Bu derste Blender'da kamera kullanımını göreceğiz. Öncelikle nasıl bir çalışma yapacağımızı görelim. Şöyle basit bir deneme animasyonu yaptım. Bakın gördüğünüz gibi kamera ileriye doğru, sağa sola, yukarı aşağı ve yakınlaşıp uzaklaşıyor. Bu ders sonunda tüm bu kamera hareketlerini, komutlarını öğrenmiş olacağız. Ve dersin sonunda da buna benzer kısa bir animasyon yapacağız. Evet, dersimize başlayabiliriz. İlk önce kameranın temel komutlarını ve nasıl hareket ettiğini, nasıl animasyon yapacağımızı, kamerayı sahnede nasıl gezdireceğimizi şöyle bir görelim. Öncelikle sahnede gördüğünüz gibi iki tane nesne var şu anda. Birincisi şu kamera, ikincisi ışık kaynağı. Öncelikle sahnemize bir tane cisim ekleyelim. Bir tane de şu tarafa ekleyelim. Şimdi kamerayı hareket etmeye başlayacağız. Ama ondan önce daha önce göstermiştik. Şu anda kameranın gördüğü alan neresi? Hemen View kısmından kameraya tıkladığımda kamera şu anda kameranın gördüğü alan bu kutunun içerisindeki alan. Gördüğünüz gibi her seferinde View'dan kamera yapmanıza gerek yok. Çünkü sağ taraftaki kısa yolu numpad sıfırdan da direkt sıfıra basarak da bu görüşü görebilirsiniz. Eğer laptop kullanıyorsanız ve klavyenizde numpad yoksa File menüsünden User Preferences'a giriyoruz. Ve Input sekmesinin altında Emulate Numpad kısmını işaretliyoruz. Böylece klavyemizin üst tarafında bulunan sayıları bu şekilde kısa yol olarak kullanabiliriz. Devam edelim. Devam etmeden önce yeni bir ekran açalım. Şu sağ üst köşede gördüğümüz çizgileri tutup aşağı doğru sürükleyelim ve yeni bir sahne açalım. Şu anda sahnemizi ikiye bölmüş olduk. Ve yukarıdaki sahneyi Sıfıra basarak kamera görüşüne getiriyorum. Yani yukarısı kameranın gördüğü alan ve ben alt kısımda da kameramı hareket ettirip değişiklikleri görebileceğim. Evet, temel komutları daha önce görmüştük. Kameramızı seçelim ve biraz hareket ettirelim. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda kameranın gördüğü alan değişmekte. Hemen bununla ilgili çok kısa bir animasyon hareketi yapalım. Bunun için şu anda kameram seçili durumda. Ve frame 1'e geçiyorum ve kameraya I tuşuna basarak Location Lock Root seçiyorum. Yani kameranın şu anki görüntüsünü, şu anki açısını kaydetmiş oldum. Bunu her seferinde yapmamak için şu kırmızı noktayı açıyorum. Böylece kamerayla yapmış olduğum her hareket artık kaydedilmiş olacak. Ve sonra 40. frame'e getiriyorum yeşil çizgimi. Ve kamerayı şu şekilde oynatıyorum sağa doğru. Ve biraz daha ilerletiyorum şu çizgimi. Kameramı biraz daha oynatıyorum. Bakın şu anda üst kısımda görmüş olduğunuz üzere kamera şu anda hiçbir nesneyi görmüyor. Çünkü nesneler arka tarafta kaldı. Bu yüzden kamerayı çevirmemiz lazım. Şöyle çeviriyorum. Bu şimdilik zor gelebilir ama daha kolay bir yolunu göstereceğim ders sonunda. Şimdilik temel komutları öğrenelim. Evet, bu görüntü yeterli ve en son olarak 100. frame'e getirip kamerayı biraz şu tarafa doğru çekiyorum. Şu anda yapmış olduğumuz animasyonu izleyebiliriz. Frame 1'e geçiyorum ve videomu oynatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda kameranın gördüğü alan değişmekte. Yani kamerayla sahnemizi gezmiş olduk. İstediğimiz nesneleri, istediğimiz taraflarını göstermiş olduk bu şekilde. Evet, devam edersek şu anda görmüş olduğunuz gibi kamerayı sağa sola çektik ve R tuşuyla çevirmeye çalıştık. Ancak bu biraz zordu. Bunun daha kısa, daha kolay bir yolunu göstereceğim şimdi. Bunun için yeni bir sahne açalım. File, New diyelim. Ve tekrar bir nesne ekleyelim sahnemize.
Bakın, Blender'da şöyle güzel bir komut var. Örneğin ben kameranın tam şu anda sahneye baktığım gibi bakmasını istiyorum. Yani tam şu alandaki gibi görmesini istiyorum. Bunun için View menüsünden öncelikle kameramı seçiyorum. View menüsünden Align View'e gelip Align Active Camera to View, yani aktif kamerayı şu anki sahneye ayarla. Konumunu, döndürme açısını, her şeyini buna ayarla. Bakın, gördüğünüz gibi kameranın açısı tam şu anda benim sahnede gördüğümle aynı. Bu şekilde kamerayı kolaylıkla istediğimiz konuma getirebiliriz. Yani G tuşuyla sürüklemeden veya döndürmeden istediğimiz konuma getirebiliriz. Örneğin şu şekilde üstten bakmak istiyorsak tekrar View, Align View, Align Active Camera to View. Bunu kapatma seçmeden önce dikkat ederseniz sağ tarafta bunun kısa yolu var. CTRL Alt ve 0. Bu üç tuşa birlikte bastığımızda kamera otomatik olarak bu işlevi yerine getirmiş olacak. Bakın, gördüğünüz gibi şu an ben neyi görüyorsam kamerada onu görüyor. Bir de kısa yoluyla deneyelim. CTRL Alt 0 tuşuna bastığımda hemen kameranın konumunu ben ayarlamış oldum. Evet, devam edelim. Hemen animasyonda gördüğümüz sahneleri, gördüğümüz yapıyı kısaca bir ona benzer bir şey yapıp kameramızı şöyle bir sahnede dolaştırıp bir render alalım. Yani kısa bir 10 saniyelik bir animasyon, deneme animasyonu yapmış olalım. Sahnemize hemen bir plane ekliyoruz. Büyütüyoruz. Büyütelim iyice. Hemen ardından birkaç tane duvar ekleyelim. Bir tane küp ekliyorum. Ve biraz boyutlarını değiştirelim. Şu şekilde yaparsak ve biraz da büyütürsek. Tamam, bu şekil iyi. Evet, Blender'da nesneleri kopyalamak için Shift D tuşuna basıyorum. Şunu açalım. Nesneyi seçtikten sonra öncelikle nesneye hemen bir materyal ekleyelim. Ve rengini değiştirelim.
Blender'da nesneleri kopyalamak için Shift D tuşunu kullanıyorum. Ve böylece aynısından bir tane daha oluştu. Her seferinde tekrar boyutlandırmama gerek kalmadı. Bunu arka kısma alalım. Hemen bir tane daha kopyalayalım. Bunu şöyle bir çevirelim. Şu tarafa getirirsek. Ve biraz da boyutunu uzatalım. Bunun aynısından bir de sağ tarafa bir tane kopyalayalım. Evet, güzel. Ve bir tane de şu araya şöyle dik olarak şöyle çevirirsek bunlar şimdilik işimizi görecektir. Evet, şunların hemen bir rengini değiştirelim. Şu sağ ve sol taraftaki duvarların materyallerini şu şekilde siliyorum ve yeni bir materyal ekliyorum. Aynı şekilde diğerinin içinde, diğer duvar içinde silip yeni bir materyal ekliyorum. Ve şuraya bir tane küp ekleyelim. Şöyle yukarı kaldırırsak biraz büyütelim. Hemen yeni bir materyal ekleyip bir renk verelim. Yani amaç hepsi aynı renkte olmasın. Yani görebilelim kameranın nereden geçip geçmediğini. Evet, bu sahne şimdilik bizim için yeterlidir. Hemen sıfır tuşuyla kameranın şu anki gördüğü alana bakıyorum ve hiç de güzel olmayan bir alan. Evet, şu anda frame 1'deyim. Ve animasyonumu açıyorum. Yani animasyon kaydetmeyi açıyorum. Ve kameramın şu anda bu gördüğüm alanı görmesini istiyorum. Ve CTRL Alt 0'la bakın gördüğünüz gibi şu anda bu alan, kameranın gördüğü alan burası. Evet, eklendiğinden emin olmak için kaydırıyorum ama eklenmemiş. Evet, ilk defa konumlandırdığımızda yani frame 1'deyken I tuşuna basıyorum ve Location Rotation seçiyorum. Evet, şu anda kameramızın konumlarını ayarlayıp şu şekilde bir sahneyi gezdirelim. Öncelikle şu kırmızı tuşu tekrar kaldıralım. Çünkü kamerada, yani CTRL Alt 0 yaptığımızda kamerayı şu gördüğümüz alana getirdiğimizde keyframe eklenmiyor. Bu yüzden tek tek yapacağız. Şu şekilde şu kısma tıklayıp Lock Root'u seçelim ve devam edelim. Şu anda kameranın ilk frame'de, şu an frame 1'deyim. Bu alanı görmesini istiyorum. Şöyle tepeden şu alanı görmesini istiyorum. Hemen CTRL Alt 0 diyorum. Ve şu an bakın kameram seçili çünkü kenarları turuncu. Ve I tuşuna basıyorum. Şu üst tarafta successfully, yani şey gördünüz. Yani eklenmiş olduğunu gördük. Emin olmak için şu şekilde de bakabilirsiniz. Bakın eğer zaman çizgisinde sarı bir çizgi varsa bu keyframe'lerin eklendiğini gösterir. Evet, şimdi size burada göstermek istediğim kameranın başka bir özelliği var. Bu da çok güzel bir özellik. Yani diğer gösterdiğimiz yönteme göre. Kameranın uçuş modu. Yani biz kamerayı sanki böyle elimizdeymiş gibi sağa sola, yukarı aşağı veya yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Ve bunu çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Ve bunu yapmak için sıfırla şu şekilde kamera görüşünü getiriyorum. Şu anda kameram seçili durumda. Ve bu haldeyken, yani şu kameranın şu anki görüş açısındayken sahne, Shift F tuşuna basıyorum. Bakın şu anda fare ile hiçbir tuşa tıklamadan faremi sağa sola hareket ettiriyorum. Bakın uçuş modunda. Şu an kamera uçuyor. Bakın sağa sola veya yukarı aşağı istediğimiz gibi konumunu ayarlayabiliriz. Kamerayı ilerletmek için ise, yani yakınlaştırıp uzaklaştırmak için faremin tekerleğini çeviriyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilerlemeye başladı. Ve arkaya dikkat edin bu noktada çünkü oldukça hassastır. Ve gelmek istediğim konuma gelince farenin sol tuşuyla da işlemi bitiriyorum. Evet, şu an tekrar frame 1'e geliyorum şu şekilde. Ve şu göstergemi 40'a kadar çekiyorum. Tekrar Shift F diyorum ve kamerayı ilerletiyorum. Faremin tekerleğiyle bakın şu anda ilerletiyorum. Şu an kameramız ilerliyor. Ve sol tıklayarak bitiriyorum. Dikkat edin, şu anda kameram seçili durumda ve I tuşuna basıyorum ve keyframe'imi ekliyorum. Tekrar şunu biraz daha ilerletelim. Bu sefer kameranın yönünü sol tarafa doğru çevirelim. Yine Shift F ile şöyle mouse'umu sol tarafa çekiyorum ve biraz ilerletiyorum. Tekrar bitiriyorum bu işlemimi ve unutmadan tekrar I tuşuna basıyorum. Eğer I tuşuna basmazsanız, yani şu anki konumunu insert etmezseniz, kaydetmezseniz tekrar eski konumuna dönecektir. Yani yaptığımız işin bir anlamı olmayacaktır. Ve biraz daha ilerletiyorum. Tekrar kameramı ileriye doğru şu şekilde ilerletiyorum.
Ve sona geldik. Tekrar I tuşunu unutmadan ekliyorum. Biraz daha ilerletiyorum su göstergemi. Ve şöyle biraz çevirelim. Şu şekilde. Tekrar ekleyelim. Ve son olarak değil de bir iki işlem daha yapalım. Biraz daha çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi yaptığımız işlem oldukça basit ve kolay. Yani sanki kamera elimizdeymiş gibi kamerayla oynayabiliyoruz. Ve en sonda da kamerayı şöyle şu konuma getirelim. Yani başladığımız noktaya şöyle bir tepeden görünüm. CTRL Alt 0'la konumunu ayarlıyorum. Burada belirtmek istediğim başka bir şey var. Bakın gördüğünüz gibi şu kameranın arkasında normalde duvarlar vardı ancak şu anda görünmüyor. Bu da kameranın uzaklığıyla ilgili. Şu anda kameram seçili durumda. Bakın. Ve sağ tarafta bulunan kamera ikonuna tıklıyorum. Şurada clipping, start ve end var. Yani bu end en son kameranın görebileceği alan. Bunu 500 yapıyorum, yani arttırıyorum. Bakın şu anda tüm sahnem görünüyor. Evet ve bu noktadayken I tuşuna basarak kaydediyorum şu anki konumunu. Şu anda videomuzu izleyebiliriz. Şu şekilde frame 1'e gidiyorum ve bakalım nasıl hareket ediyor. Bakın gördüğünüz gibi biraz hızlı ve en sonunda başladığımız noktaya döndü. İşte bu şekilde kamerayı istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ve bu işlemi yapmak da oldukça kolay. Evet, bunun dışında yine tekrar hatırlatalım bu videonun nasıl kaydedileceğini. Bakın görmüş olduğunuz son nokta 200. frame. Bu yüzden bunu 200 olarak ayarlıyorum. Ve en sol taraftaki ilk ikonuma, yani kamera ikonuma tıklıyorum. Şu kısmı HD 720p yapıyorum. Ve alt kısmı da AVI JPEG yapıyorum. Şu kısımda da kaydedileceğimiz yeri seçebilirsiniz. Bunu tıklayıp masaüstünü seçebilirsiniz. Ve bundan sonra animation dediğimde tek tek bu kareleri renderleyecek.
Tek tek bu işlem bilgisayarınızın donanımına göre uzun sürebilir. Bakın şu yukarıdan frame'leri takip edebilirsiniz. Şu an 3'te. Ve 1, 2, 3, 4 diye 200. frame'e kadar gidecek. Evet, bir de yeni fark etmiş olduğum üzere şu an nesneler biraz karanlığa girdi sahne. Hani ilk başta belirttim ya, sahnede kamera ve ışık var. Işığı ayarlamadığımızdan dolayı şu arka kısımlar karanlık göründü. Hemen bunu da düzeltelim. ESC ile iptal ediyorum bu işlemimi. Bu işlem bittiğinde yani şöyle 10 saniyelik bir animasyon, bir videonuz hazır olmuş olacak. ESC ile tekrar sahneme geliyorum ve şu ışığın konumunu biraz yükseltiyorum. Ve sağ tarafta görmüş olduğunuz şu ışık ikonu var. Buna tıklıyorum ve alt taraftan sun seçeneğini seçiyorum. Yani güneş, güneş ışığı. Bu diğer ışığa göre biraz daha fazla alanı aydınlatacak. <clears throat> Hemen görelim. İlk frame'e geçip F12 ile bir resmimi render ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda sahne karanlık değil de aydınlık göründü. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Tekrar kaldığınız render işlemine şu şekilde devam edebilirsiniz. Bakın şu an artık karanlık değil. Bu frame 200'e geldiğinde bir video kaydedilmiş olacak. Evet, böylelikle özetlersek kamerayı hareket ettirmeyi, sağa sola döndürmeyi, uçuş modunu, kameranın kısa yollarını ve kamerayı nasıl sahnede istediğimiz bir yere konumlandırabileceğimizi anlatmış olduk. Bu dersi de burada bitirelim. Kolay gelsin.